Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz telefon çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantanın ölçüleri de genişlik on bir santim, uzunluk toplamda on altı santim. Telefonunuzun boyutuna göre istediğiniz tüm ölçülerde bu telefon çantalarını hazırlayabilirsiniz. Bu ölçülerde bir çanta için gerekli malzemelerimiz de bir adet polyester makrome ip. Ben Terapi Yarn'ın polyester makrome iplerini kullanıyorum. Bir adedi fazla fazla yeterli geliyor. Hatta bir adetten arta kalan ipi de göstereyim. Bir tane daha telefon çantası çıkartmak mümkün. Kullandığım ipe uygun olarak da ben dört numara tığ kullanıyorum. Siz elinizin sıklığına bolluğuna göre kullandığınız ipe göre tığ numarasını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca kenar bölümlerini birleştirebilmek için, yani şu kulp bölümlerini birleştirebilmek için yün iğnesi kullanıyorum. Siz isterseniz tığ ile ya da ince iğne iplikle de birleştirebilirsiniz. Ayrıca bu çanta modelini istediğiniz herhangi bir iple de tasarlayabilirsiniz. Şöyle polyester makrome iple yaptığım çantalar, bu da pamuk makrome iple yaptığım telefon çantası. Henüz bitmedi. İsterseniz penye ip bile kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Yani telefonunuzun boyutuna göre bu zincir sayılarını ayarlayabilirsiniz. Ben yirmi adet zincir sayısıyla başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil. Orta kararda olacak ve toplamda yirmi adet zincir oluşturuyorum. yirmi adet zinciri oluşturdum. Şimdi on dokuzuncu zincirin içine geri dönüyoruz. Yani yirminci zinciri geri dönebilmek için kullanmış oluyoruz. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. Şimdi ip yürütme tekniği uygulayacağım burada. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki zincirin içine tığa dolayıp batıyorum. Tekrar tığa doladım. Şimdi üç tane ilmeğim var. Üçünü bir çektik aldık ve yalancı trabzan oluşturduk. Bir sonraki boşluğa batıyorum, tığa doladım. iki adet ilmeğim var. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki boşluğa tığa dolayıp batıyorum. Üçünü bir çekip alıyoruz. Yalancı trabzan oluşturuyoruz. Yani bir tane ip yürütme, bir tane yalancı trabzan yapacağız.
Bir sonraki boşluğa batıyorum, tığa doladım. iki adet ilmeğim var. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki boşluğa da tığa dolayıp batıyorum. üç adet ilmeğim var. Üçünü bir çektik aldık. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Şimdi sıra sonuna kadar bu tekniği uyguluyorum. Bir tane ip yürütme, bir tane yalancı trabzan. Sıra sonuna kadar geldim. Son zincirin içindeyim. Buraya da yine ip yürütme tekniği uyguluyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Yani başında ve sonunda hep ip yürütme tekniği uyguluyoruz. Kesinlikle yalancı trabzan yapmıyoruz. Başlarken de ip yürütme uyguladım. Burada da yine ip yürütme uyguladım. yirmi adet zincirle başlamıştık ve on dokuzuncu zincirin içine batarak ilerledik. Yani tek sayı olarak başladık. Siz de istediğiniz herhangi bir boyutta oluşturabilmek için tek sayı ile başlamanız yeterli olacaktır. Şimdi buradan itibaren geri döneceğiz. Geri dönebilmek için burada bir adet zincir oluşturuyorum. Örneği ters çevirdim. Şimdi buralarda böyle V'ler var. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Örme esnasında dış tarafta kalan bölümü alıp ilerleyeceğiz. Bakın şurasına bir diyelim, buraya da iki diyelim. Biz birinci noktaya batacağız. Tığa doladım. Yine ip yürütme yapıyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve başlamış oldum. Tekrar tığa doladım. Bir sonraki bölüme de bakın birinci bölüme batıyorum şu noktaya. Üçünü bir çektik aldık. Başında ve sonunda mutlaka ip yürütme tekniği uyguluyorum. Burada da aynı, burada da aynı. Bir sonraki bölüme bakın örme esnasında dış tarafta kalıyor. Şu noktaya batıyorum. İp yürütmeyi uyguladım. Bir sonraki boşluğa da yalancı trabzan oluşturdum. Bir adet yalancı trabzan, bir adet ip yürütme tekniği. bir, iki, iki bölüm var. Biz birinci bölüme yani örme esnasında dış tarafta kalan noktayı alarak ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar yine bu işlemi uyguluyorum. Bir tane yalancı trabzan, bir tane ip yürütme.
İkinci sıranın da sıra sonuna kadar geldim. Bakın son ilmekteyim. Buraya da yine ip yürütme uyguluyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve kapattım. Başında ve sonunda aynı işlemi uygulamış oldum. Zaten sıra sayısını düzgün bir şekilde takip edersek mutlaka ip yürütme tekniği denk geliyor. Geri dönebilmek için bir zincir örneği ters çevirdim. Bakın zincirin bir sonraki boşluktan bir, iki, iki bölüm var. Biz örme esnasında dışta kalan şu noktaya batıyoruz. Tığa doladım. Yine ip yürütme. Bir sonraki boşluğa da yalancı trabzan. Hep bu şekilde örgüye devam ediyoruz. Şu noktaların hep örme esnasında dışta kalan bölümüne batıyoruz. Üçüncü sıradayım. Son iki ilmek kaldı. Bir tanesine yalancı trabzan. Bakın son ilmekte ip yürütme tekniği. Geri dönebilmek için bir zincir, yine örme esnasında dışta kalan şu noktaya batıp ip yürütme ile başlıyorum. Desenimiz bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Böyle tümsekler oluştu. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. yirmi adet zincirle başladığımız zaman dokuz adet bu şekilde tümseğimiz oluyor. Dediğim gibi istediğiniz herhangi bir zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Her sırada dokuz adet mutlaka bu tümseklerden olması gerekiyor. Yani eğer bir sonraki sıra sekize düşerse mutlaka bir yerde yanlış yapmışızdır. Teknik hep aynı. Başında ve sonunda mutlaka ip yürütme uyguluyoruz. Ve hep örme esnasında dışta kalan bölümü örerek ilerliyoruz. Şöyle göstereyim bitmiş halinde. Burada da on altı adet zincirle başlamıştım ve toplamda yedi adet bu tümseklerden oluştu. Tüm sıralarda yedi adet tümseğimiz var. Desenin iki tarafı da aynı ilerliyor. Şimdi birkaç sıra daha ördükten sonra daha düzgün belli olacak. Şimdi ben bunu bu şekilde örüyorum. Çantamızın bu bölümünü örme işlemini tamamladım. İki tarafı da aynı. Şu ölçülerini de göstereyim. Uzunluk toplamda otuz dokuz, genişlik de on bir santim. Telefonunuzun boyutuna göre ayarlayabilirsiniz bu uzunluk bölümünde. Şimdi ben ikiye katlayıp bu kenar bölümlerinden birleştireceğim.
Ve böyle bir görünüm olacak. İlmeğim burada. İpi kesmeden birleştirme işlemine başlıyorum. Şöyle tam şu bölümü ayarlayayım. Kapak bölümünde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şu bölümü bıraktım. Şuradaki tam karşısındaki hizaya batıyorum. Tığa doladım ve ilmeği bu tarafa çıkardım. İp yürütme şeklinde birleştireceğim. İsterseniz sık iğne şeklinde de birleştirebilirsiniz. Hatta etrafına bir sırada sık iğne uygulayabilirsiniz. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden çektim, geçirdim. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bir sonraki sıra karşı tarafta da hizasına batıyorum, tığa doladım. iki adet ilmeğim var. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki sıra tam karşılıklı noktalara batıyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Her sıraya batarak ilerleyeceğim. İki tarafa da batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde birleştirme işlemi uyguluyorum. İğne iplik de kullanabilirsiniz birleştirmek için. Tamamen size kalmış. Karşılıklı noktalara batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Tüm sıralarda aynı işlemi uyguluyorum ve birleştirmeyi bu şekilde oluşturuyorum. Sonuna kadar geldim. İlmeğim burada, ipi buradan kestim. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim ve bunu bağlamış olduk. Fazlalığı da iç tarafına alıp gizleyeceğim. Şu noktadan hemen iç tarafa alıyorum fazlalığı. Ve burada gizleyip çakmak yardımıyla ucunu yakıp birleştireceğiz.
Birazcık yürüttüm. Şimdi buradan kesiyorum. Ve çakmakla birazcık yakacağım. Açılma yapmaması için. Polyester makrome iplerde bu oluyor maalesef. Pamuk makrome iplerde yakmanıza gerek yok. Bunu da buraya böyle yapıştırmış olduk. Kesinlikle açılma yapmayacak. Buradaki fazlalık ipi de iç tarafına gizlemiştim. Fazlalığı keselim. Çok fazla yakmıyoruz. Siyah bir görüntü olmaması için şöyle hafif yakıp hemen kapatıyorum. Kesinlikle belli olmuyor. Şimdi diğer tarafı birleştireceğiz. Bu tarafı birleştirdik. Bakın böyle bir görüntü oldu. Şimdi aynı görüntüyü burada da sağlayabilmek için bu tarafa doğru birleştireceğiz. Bu noktalardan ipi bu tarafa aldım ve şöyle bir zincir oluşturdum. Hemen bir sonraki sıraya geçiyorum. Bu ipi de iç tarafına atıyorum. Buralarda uyguladığım işlem gibi iç tarafına gizledikten sonra ucunu yakacağım. Yine aynı işlem, bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirip kapattım. Sıra sonuna kadar yine aynı işlemi uyguluyorum. Bu bölümde birleştirdim. İlmeğim burada. Kalan ipi ilmeğin içinden geçiriyoruz. Yine buradakiyle aynı. Hiçbir farklılık yok. Şimdi iç tarafı alıp birazcık gizledikten sonra yakıp kapatacağım. Dediğim gibi makrome iplerde buna gerek yok. Pamuk makrome iplerde. Telefon çantamızın kulp bölümlerini oluşturacağız. Bunun için iki adet zincirle başlıyorum. Başlamadan önce birleştirmede kullanabilmek için şöyle bir karış kadar fazlalık ip bırakıyorum. iki adet zincir oluşturuyorum. Şimdi birinci zincirin içine geri döndüm, tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık ve sık iğne oluşturdum. Şimdi örneği ters çeviriyorum. Bakın şu noktaya batacağım. Şu bölüme batıyorum.
Tığa doladım. Bunun arasından geçirdim. Yine iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Tek ilmeği düşürdük. Tekrar ters çeviriyorum. Artık şu bölümlerden iki tane olacak. Sadece ilk sırada bir taneydi. Diğer tüm sıralarda iki adet olacak. Bakın iki adet, bir, iki. Bunları tığa aldım. üç adet ilmek var. Tekrar tığa doladım. iki adet ilmeğin içinden geçirdim. Tığda iki adet ilmeğim daha var ve ikisini bir çektik aldık. Ters çevirdim. Bakın yine bir, iki. iki adet bölüm var. Bu bölümlere batıyorum. Tığa doladım. Yine iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Polyester olduğu için birazcık böyle kayma yapabiliyor. Kulp bölümünü de bu şekilde oluşturacağız. Ters çevirdim. Burada bir, iki, iki adet bölüm var. Bunların arasından ilmeği geçiriyorum. Tekrar iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Ters çevirdim. Yine bir, iki. Bu ikili bölümün arasından tığı çıkardım. iki adet ilmeği aldım. Kulp bölümünü de bu şekilde oluşturacağız. Teknik hep aynı. Bu bölümü de istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde örüp büyütüyorum. Belli uzunlukta kulp bölümünde örme işlemini tamamladım. İlmeğim burada. Bir karış kadar yine fazlalık bırakıp ipi kesiyorum. Hep aynı işlem. Kalan ilmeğin içinden ipi geçirdim ve kulp bölümümüz de hazır. Çantamızın bu bölümleriyle birleştireceğiz. Birleştirmek için ben böyle bir yün iğnesi kullanıyorum. İsterseniz tığ ile de birleştirebilirsiniz. Bu şekilde birleştirme uyguluyorum. Normal iğne iplikle de dikebilirsiniz ya da tığınızı da kullanıp birleştirebilirsiniz sık iğne şeklinde. Ben bu şekilde birleştirmeyi tercih ediyorum.
Birkaç kere etrafını sardıktan sonra kulp bölümünde herhangi bir noktanın içine şöyle batıyorum. Buradaki ipi iğnenin üzerinden, buradaki ipi de iğnenin altından geçirdim. Yavaşça çektim ve burada böyle bir düğüm oluşturdum. Kalan fazlalığı kulp bölümünün içinde gizliyorum. Yine aynı işlemi uygulayacağım. Fazlalığı kesip yakacağız. Diğer tarafı da aynı şekilde birleştiriyorum. Diğer tarafı da birleştirdim. İsterseniz bu bölümüne çıt çıtlar da yerleştirebilirsiniz. Şöyle pamuk makrome iple başladım. Telefon çantasını da göstermek istiyorum. Bu şekilde bir görünümü var. Ve çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.